Şimdi başarılı belediyecilik ödülü ile ilgili olarak Turan Başkanımızla beraberiz. Başkanım, ödülünüz hakkında neler diyeceksiniz? Duygularınızı alabilir miyim?
E, heyecanlı ve mutluyum. Çok özel bir ödül aldık. Çok e, nitelikli bir ekipten, bir jüriden ve çok nitelikli, e, başarılı e, insanların ödüle layık görüldüğü e, güzel bir ödülü aldık. Ve ödülün bizim için ayrıca önemli kılan şey kentsel dönüşüm alanında yaptığımız çalışmalardı. Bu da bizi ayrıca e, heyecanlandırdı, mutlu etti. Avcılar'da kentsel dönüşüme ilişkin mesafe kat ettik, yol aldık. E, şimdi ülkenin tamamında benzer sorunlar var ve bununla ilgili hem Avcılar'da kentsel dönüşümün hızlanması için hem Türkiye'de kentsel dönüşümün hızlanması için e, tek çözüm bir modelimiz var. E, sıfır maliyetli finansmana dayalı kentsel dönüşüm. E, bu e, bunu burada ifade ettik ve bu çok kısa süre içerisinde ülkemizdeki riskli yapı stoğunu hızlı bir şekilde eritecek, güvenli hale getirecek, dayanıklı bir kent inşasına olanak sağlayacak bir model öneriyoruz. Bir an önce hayata geçmesini e, diliyoruz. E, bunu da buradan ifade ettik. Eğer bu olursa bu büyük ödüllerin, asıl büyük ödüllerin de e, müjdecisi olur.
Ee, bir de ben e, Avcılar'da belediyecilik olaraktan karşılaştığınız en bariz zorluk nedir desem, böyle bir e, zorluk var mı?
Tabii ki var. Öncelikle tabii e, Prestige ailesine ben teşekkür ediyorum bu ödülü layık gördüğü için. Yani ekonomi, ekonomik zorluklar ve kriz e, ve plansız, geçmişte plansız ve düzensiz yapılmış işler şu an önümüzde engel. Tabii en büyük engel de e, kriz ve ekonomi. Hem yurttaşın ekonomisi hem de e, kamunun ve bizlerin ekonomisi e, en büyük sıkıntımız.
Çok teşekkürler. Başarınızın devamını diliyorum. Nice ödülleriyle.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.